Tamam, yeter.
Aysel, görüşürüz.
Şimdi sayı sende.
Yardıma gel.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak 10-16 Mayıs Engelliler Haftası kapsamında bir dizi etkinlik planladık. Bir hafta boyunca 12 tane etkinliğimiz var. Bugün özel gereksinimli çocuklarla, öğrencilerle birlikte çok güzel bir oyun şenliği gerçekleşiyor. Salonda sporları deneyimliyorlar. Dışarıda da şişme oyun alanlarında eğleniyorlar müzik eşliğinde. Daha sonraki günlerde de çeşitli programlarımız olacak. Bizim Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak amacımız açtığımız, kurduğumuz tesislerle, eğitim merkezleriyle özel gereksinimli bireylerin sosyal hayata katılımlarını sağlamak, ailelerine psikolojik danışmanlık hizmeti vermek, eğitimlerine katkı sunmak, onları bağımsız birer birey olarak toplumda yer almalarını sağlamak için çalışıyoruz. Bugün aile bilgilendirme seminerimiz var aynı zamanda. Dil konuşma bozukluğuyla ilgili. Yine özel gereksinimli çocuklarımızın gösterileri olacak alışveriş merkezinde. Daha sonrasında konser etkinliğimiz olacak. Engelsiz sanat atölyemiz olacak. Bocce turnuvamız olacak. Yine özel çocuklarımızla birlikte bir Tarsus'ta şenlik düzenleyeceğiz. Anneler için güzel beden ve ruh sağlığı atölyelerimiz olacak. Dolu dolu geçirmeyi düşünüyoruz. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak yıl boyunca birçok etkinlik düzenliyoruz. Sürekli ailelerle, çocuklarla, engelli bireylerle iç içeyiz. Onların talepleri doğrultusunda çeşitli organizasyonlar, etkinlikler düzenliyoruz. Bunlar piknik olabiliyor, eğitim olabiliyor, farkındalık günlerindeki çeşitli etkinlikler olabiliyor. Sürekli engellilerle birlikte çok güzel etkinlikler düzenliyoruz.
Gayet güzel, eğlenceli geçiyor. Bayağı bir parkur oluşturmuşlar. Çok güzel. Çocuklar için de güzel bir aktivite gerçekten. Çünkü ihtiyaçları var, genelde hepsi evde. Yani evde geçiyor zamanları, öyle söyleyeyim size. Gayet güzel geçiyor gerçekten.
Vallahi bugün çok mutlu oldular. Çok güzel bir gün. Her zaman böyle bir etkinlik olmasını istiyoruz. Otizmli çocuklar adına aslında. Hem sosyalleştiler hem enerjilerini attılar. Çok güzel bir gün oldu.
Etkinlik tam başlı başına bir heyecan. Ta duyduğumuzdan beri, haber aldığımızdan beri çok heyecanlıyız. Aysel uyumadı neredeyse. Biz de geldik, çok güzel bayram havası var burada. Çok mutlu olduk onların adına. Onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Ben çok olumlu buldum. Çok güzel yani bu etkinlikler. Her iki taraftaki oyunlar da harika. Emeği geçen herkese, başta başkanımıza, diğer emeği geçen hocalarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımız çok keyif aldı. Deşarj oldular, mutlu oldular yani.
Biz de çok mutluyuz. Teşekkür ederim.
17 yaşındayım. Gayet burada çok güzel. Yani zevkli, eğlenceli. Memnun kaldık arkadaşlarımla. Basket oynadık, tenis oynadık. İyi hissettirdi. Yani mutlu ediyor. Yani ben bu 17 yaşından beri ilk defa böyle güzel bir gün geçirmiş olabilirim.
Basket topu oynadık, sonra voleybol oynadık, sonra oraya top oynamaya geçtik, sonra köylüye geçtik, sonra yarışa geçeceğiz. Sabah kalktım, giyindim, direkt buraya geldim. Zaten heyecanlıydım zaten. Arkadaşlarımla iç içe geçirdim. Mutlu oldum arkadaşlarımla, ailemle mutlu oldum. Teşekkür ederiz.
Eğleneyim burada olmaktan. Mutluluk diyorum. Annem bay derdi. Akımı oynadım, oynuyorum. Bak okula başladım, okula başladım. Mutlu daha diyor, pamuk şeker daha diyor.
Halay çekiyorum, ben çok seviyorum. Bu etkinliği yaptığı için teşekkür ederim bizim belediye başkanına çok teşekkür ederiz. Burayı çok sevdik. Eğlence çok güzel, oyunlar var çok güzel. O yüzden çok teşekkür ederim. Ben hiç görmedim diyeyim, ben onun yanına gitmek istiyorum. Belediye başkanının yanına gitmek istiyorum resim çekmeye.